Bulamadım. Dün anılarımı şöyle dolaştım. Yolda giderken yıllarımla karşılaştım. Anılarımla tek tek konuştum. Dertli anılarımla ağlaştım. Neşeli günlerimle gülüştük. Beraber neşeli günleri hatırladık. Ne güzel günlerdi o günler dedik. Maalesef o günleri bitirdik. Yolda siyah saçlarımla karşılaştım. Siyah saçımla beyaz saçlarımı tanıştırdım. Beyazlaşmışsın dedi beyaz saçıma siyah saçım. Dertleri hep ben çektim. Onun için beyazladım. Gençlik yıllarımı gördüm. Ne de meğer, ne de gençmişim. Bilseydim gençliğimi harcamazdım. Geçen yılların çaresini bulamadım. Eski yıllarla ve anılarla vedalaştık. Yeni yıllara ve anılar için yola çıktık. Yeni anılarla tanışıp tokalaştık. Yeni yıllara umut açtık. Yeni yıllara umut açtık.
Şiir Metin Özdoğan. Seslendiren Sernil Destina.